Yıl 27.si düzenlenen Afife Tiyatro Ödülleri'ne uzanıyoruz. Engin Hepileri geceye katılan isimlerden. Ünlü oyuncu bu yıl eşi Beyza Şekerci ile evliliklerinin 10. yılını kutladı.
Çok güzel, keyifle gidiyor. Oğlumuzla beraber bambaşka taçlanmış bir aşk bizimki. Birlikte olmaktan, birlikte vakit geçirmekten, bir şeyler yapmaktan çok hoşlandığımız için bu böyle devam ediyor. Şimdi oğlumuz da bize katıldı, o da bizimle beraber takılıyor. Onun için hayatımı çok şükür seviyorum yani.
Özge Borak oyuncu kadrosunda yer aldığı Tebdil isimli tiyatro oyunuyla gecede adaydı.
Oyunumuz Tebdil için bulunmaktayız. Hem en iyi oyun, hem en iyi erkek, hem en iyi yardımcı erkek adaylıklarımız var. Alsak da almasak da bizim gönlümüzün birincisi zaten arkadaşlarımız ve oyunumuz da öyle tabii ki. Bugün burada 5 adayın içine girememiş olan diğer oyunlar da gayet güzeldir eminim. Biz birlik olarak hep birlikte burada bulunmaktan çok mutluyuz.
Aslı Bekiroğlu da gecedeydi. Ünlü oyuncu bu sene bir tiyatro oyununda yer alacakmış.
Fantastik komedi diye geçiyor türümüz ama dram da ağırlıklı. Ve dramı ben yapıyorum. Evet, inanmazsınız.
Ve Haldun Dormen kameralar karşısında. Usta oyuncu yaşıyla ilgili bakın nasıl bir espri yaptı.
Peki efendim, sizin için 90 yaşında diyorlar, doğru mu? Ben öyle göremedim.
Aslında 250 yaşındayım ama söylemiyorum.
Ödül törenine geçiyoruz. Demet Evgar başrolünde yer aldığı Afife isimli tiyatro oyunuyla Haldun Dormen özel ödülünü Haldun Dormen'in elinden aldı. Demet Evgar yaptığı bu duygusal ödül konuşmasıyla geceye damga vurdu.
1999 yılıydı hocam. Ben konservatuar birinci sınıftaydım. Ve ödül törenine gelmiştim. Manisa'dan daha ilk yeni geldiğim yıldı. Ve ben o gün bir hayal kurdum. Ve bugün o hayal Afife Jale ödül töreninde Haldun Dormen özel ödülüyle onurlandırılıyor. Çok teşekkür ederiz.